Esselamu Aleyküm sevgili çocuklar, nasılsınız? Geçen hafta yaptığımız oyunu yapabildiniz mi? Demek yaptınız. Çok güzel, çok verimli olduğunu düşünüyorum. Elif'in dedesini görüyor musunuz? Ne kadar da sevimli gülümsüyor, öyle değil mi? Elif'in dedesi her sabah gazetesini okurmuş çocuklar. Yakın gözlüğünü evinde unuttuğu için o gün gazetesini okuyamamış. Elif ile birlikte otururlarken haberleri dinleyebilmek için ondan radyoyu açmasını istemiş. Elif radyonun düğmesini çevirdikçe böyle kesik kesik sesler ve hışırtılar duymuş. Tam dedesinin istediği kanalı bulmuşken radyonun şeklini Ra harfine benzetmiş çocuklar. Gülümseyerek dedesine bakmış ve heyecanla Ra'nın şarkısını söylemeye başlamış.
Ra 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 ra, Ra'dır benim adım. Radyomu çok dinlerim, sizi çok severim. Hey! Radyomu çok dinlerim, sizi çok severim. Hey! Ra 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 ra, Ra'dır benim adım.
Elif'ciğim harikasın. Hadi yıldız çocuklar, siz de Elif'le birlikte bu şarkıyı söyleyin, olur mu? Bakın Elif çok mutlu. Ne kadar da güzel gülümsüyor. Dedesi de ona bakınca gülümsüyor. Tebessüm ediyorlar birbirlerine sanki. Biz de yeni öğreneceğimiz harfin mutluluğunu yaşıyoruz hep birlikte. Hadi bakalım. Ra harfine geçelim. Elifciğim, Ra harfini neye benzetti çocuklar? Neye benzetti? Radyoya benzetti. Radyonun şu kıvrımını görüyor musunuz? Gerçekten de Ra harfi aynı radyoya benziyor. Hatta söylenişi bile ona benziyor, değil mi? Ra, radyoda Ra ile başlıyor. Harika. Hadi bakalım şimdi harfimizi görelim mi? Acaba benziyor mu? Evet, radyonun tam solundaki kıvrım Ra harfine benziyor. Bir şey daha dikkatinizi çekti mi? Sanki radyo derken içinde bir de Ra harfini de söylüyoruz. Radyo, Ra. Sizin de böyle bildiğiniz nesneler var mı? İçinde Ra sesi olan? Hadi biraz düşünelim.
Çocuklar, böyle radyodan sanki Ra harfinin müziği geliyor kulağa. Hani Elif'in söylediği şarkı var ya, Ra harfinin şarkısı. Hep birlikte söyleyelim. Ra harfinin çocuklar kelime içindeki hallerini görüyoruz. Yani genellikle benziyor. Çok bir farklılığı yok. Gördüğünüzde anlayabilirsiniz. Ucu birazcık sivri. Etkinliğimize geçelim mi? Bence de. Ben orada bir portakal görüyorum. Bir değil, hatta iki tane. Çocuklar, malzemeleri yazıyoruz önce. İzleyelim. Bu şekilde çocuklar portakalları keserken ailemizden yardım alıyoruz, büyüklerimizden. Kendimiz soyabiliriz ama, tamam mı? Şimdi ben bir boş bir kağıda kocaman bir Ra harfi çizdim. Siz de çizebilirsiniz. Yazarak öğrenmek gerçekten çok kalıcı oluyor. Portakalı soyuyorum. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir tekerleme vardı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir tekerleme uydurdum. Şimdi bu Ra harfini kesiyorum. Ben onu kalıp olarak kullanmak istiyorum ama dilerseniz siz kalıpsız da yapabilirsiniz. Altına böyle boyamak yerine portakalları koydum. Az evvel üzerine Ra harfini koydum. Şimdi portakallarımı minik minik kesiyorum. Sizce ne yapacağım ben bu kabuklardan? Bir Ra harfi oluşturacağım. Hem de hep birlikte sevgili yıldız çocuklar. Sonra siz de portakalınızı afiyetle yiyin, olur mu? Bu soğuk günlerde böyle çok faydalı, bol C vitaminli ve direncimizi arttırıyor değil mi C vitamini? Hadi bakalım, size afiyet olsun. Hoşça kalın çocuklar.